Bilici Yatırım. Bu hisseye baktığımda bu hisse de çok güzel rally geçirmiş yan tahtalardan bir tanesi. Bu hisse ne yapıyor? Şimdi bu hisseye şu şekilde baktığımda pozitif senaryoda arkadaşlar şu şekilde bakarsam burada aslında en son biten dalgası burası olmuş. Ve şu an burada bir omuz, baş ve sağ omuz yapmanın peşinde. Eğer bu sağ omuz yaptıysa ve burası bunun dip bölgesi ise pozitif senaryoda buradan ben 24'lere doğru bir atak beklerim. Ama bunun tıkanacağı bölgeyi size çiziyorum. Buralarda tıkanacak, sonra yukarıda tutunmasına dikkat edeceksiniz. Zaten orada bir şey kalmamış. 17.5'lar. Yani tek mumda aslında mevzu biter. 17.5'lar sonrasında eğer şu bölgeye geçerse bu hissede çok muazzam bir formasyon olur. Ama bu hisseye büyük paralar yatırılmaz. Bunu tekrardan belirteyim. Şimdi burada bir omuz baş olursa ve burası şu bölgenin üstünde, yani 17.5'ların üstünde tutunursa bir sonraki hamlesi dediğim üzere 24 TL. Asıl atak buradan sonra gerçekleşebilir. Yani 24 TL'nin üzerinde tutunursa, 23 TL'lerden tutunursa sonraki hedefi görüldüğü üzere 50 TL olur. Yani bunu böyle değerlendirmek lazım. Negatif senaryomuza geçer isek, negatif senaryoda ne yapabilir? Negatif senaryoda zaten geleceği bölgeye gelmiş. Yani son bir atak şu tepeyi tamamlayıp burada bir ikili tepe oluşturursa buradan aşağı göçüş ya da buradan şuraya kadar tamamladıktan sonra daha demin verdiğim fiyatlar tekrardan bir aşağı göçüş ve burası yani 14 bölgeleri, ilk başta tabii 17'ler son 14'ler olabilir ama bu enflasyonist ortamda buraya kadar düşer mi bilemiyorum. Firmayı da tanımıyorum. Ben teknik olarak bakıyorum. Siz de bu şekilde değerlendirin ama şu an görüntü görsel olarak aslında olumlu. Şimdi indikatör bölgemize geçelim. İndikatörlere baktığımızda ise indikatörler bize ne diyor? İndikatörler bize tut diyor açıkçası. Haftalık bir de inceleyelim. Haftalıkta da görüyor musunuz? Eğer indikatörlerden MACD indikatörümüz bize al verdiği anda bu formasyon açıkçası yukarı doğru evrilme şansı var. Yani şimdi demek istediğim aslında olay şu. Şuraya tekrardan gelelim. Bu aslında atak yapmaya çalışmış. Yani bir sonraki şeyinde mesela buranın üstü tutunamamış. Şimdi tekrardan bunu deneyecek. Eğer buranın üstüne tutunursa, şu an çizdiğim bölgenin üstüne tutunursa 50 hedefli bir bilici yatırım aslında konuşabiliriz arkadaşlar. İdeas görüldüğü üzere yatırımcısına güzel para kazandırmış ama bu hisse spekülatif bir hisse arkadaşlar. Daha önce baktığımda böyle bir rally geçirmiş. Şimdi İdeas ne yapıyor? İdeas'a pozitif senaryo baktığımda şu şekilde bakmak istiyorum. Yani bu mumlarından dolayı ben bu hisseyi fazla beğenmedim. Çok büyük miktarlarda para atılacak bir hisse değil. Pozitif senaryosuna geçelim. Şimdi pozitif senaryoda bu hissemiz görüldüğü üzere bantları çok güzel bir şekilde kullanıyor. Eğer şu bölgenin üstünde tutunabilirse, yani şu anki fiyatları 180-190'lar civarı tutunabilirse arkadaşlar, pozitif senaryoda bir sonraki fiyatlaması 250'ler civarı olabilir. 250'ler, 260'lar ve bunun üstünde tutunursa daha büyük bir atak geliştirme ihtimali açıkçası olacak. Yani şu şekilde baktığımda ise aslında çok güzel bir çanağı var. Bu zaten bir çanak boyu kadar gitmiş. İkinci çanak hedefi kadar giderse geleceği fiyatlar bu. Tabi bunu burada bırakırlar mı? Daha mı yükseğe götürürler? Onu tahtacısı bilir. Negatif senaryoya gelirsek bu fiyatların üstünde tutunamaz ise bir sonraki geri çekilme bölgesi 135'ler olur. Yalnız bu hisse açıkçası manipüle edilen bir hisse. Yani şuradaki mumlara baktığımda görüyorsunuz arkadaşlar, yani bu 2 TL'den, yani baktığımda şurası zaten toplama bölgesi olmuş. 2 TL'den 90 TL'lere gitmiş. Şimdi bu hisse 2021'den beri de açıkçası dinleniyor. Toplanmış mı? Yani toplandıysa tekrardan böyle bir atak yapabilir mi? Bunu tahtacısı karar verecek. Biz teknik olarak bakıyoruz ama şu an baktığımda görüntüsü açıkçası olumlu. Şimdi indikatör bölgemize geçelim. İndikatörlerimiz bize ne diyor? İndikatörlerde günlük baktığımızda şu an hepsi olumlu. MACD biraz şişmiş. Diğer indikatörlerin hepsi olumlu. Haftalık bakalım bir de. Haftalıkta baktığımda ise hisse açıkçası yukarı doğru trendini korumuş bir şekilde devam ediyor. Yani şu an diyecek bir şeyim yok ama bu hisseye yüklü miktarlarda para atılmaz. Vakıf Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı. Şimdi bu hisseyi ben bakmayacaktım açıkçası. Twitter'da çok konuşuluyor. Yani görüldüğü üzere bu hisse manipüle ediliyor. Yani manipüle edilmiş bir hisselerden bir tanesi. Şimdi bu hisse ne yapıyor? Şimdi pozitif senaryoya baktığımda bu hissenin bu fiyatlardan, yani 25 bölgesinden şu anki bulunduğu fiyatlardan acilen şu trendin üstüne atması lazım arkadaşlar. Yani burası 27-28'ler. Buranın üstüne tutunursa yukarı doğru bir atak açıkçası ben beklerim. Tabii ilk öncelikle önemli olan bölgelerden bir tanesi tekrardan bunu bu fiyatlara getirirler mi? Yani 38'e getirirler mi? Şimdi bunu bu şekilde baktığımızda bu 38'lerin üstünde tutunursa pozitif senaryoda tekrardan bir atak olarak 56'ları deneyebilir. Ama şu an bu fiyatlar bayağı bir afaki oluyor bu hisse için. Şimdi negatif senaryoya geçelim. Negatif senaryoya baktığımda zaten bu bölgenin altında, bu bölgenin üstünde olduğu sürece aslında yukarı doğru bir atak gerçekleştirmiş. Yani buraya geçmesi lazım. Buraya geçemezse buradan aşağılara doğru, yani bir sonraki bölgesi 20'lere doğru bir geri çekilme beklerim. Şimdi haftalığa geçelim arkadaşlar. Haftalıkta ben bir şey gördüm. O yüzden size göstermek istiyorum. Haftalığa baktığımda burada bir ikili tepe onayı almış. Yani aslında sıkıntı burası. Bu ikili tepe onaylandığından dolayı indikatör de onaylamış bunu. Yani şurada gördüğünüz üzere ikili tepe onaylanmış. Yani geri çekilme olasılığı buraya doğru şu an gözüküyor. Tabii bu piyasada, bu manipülatif piyasada bunu tekrardan bu trendin üstüne atarlarsa dediğim yukarıki bölgelere doğru gelme ihtimali yüksek. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.